Özel Çekirge Kalp ve Aritmi Hastanesi'ne hoş geldiniz. 19 yıldır Bursa'nın kalbindeyiz. 20 uzman hekimimizle, anjiyo ve ameliyathanelerimizle sizlere hizmet vermekten onur duyuyoruz. 19 yıldır kalbiniz bizimle.
Bursa'nın kalbi Kalp Aritmi Hastanesi kalbinizi düşünmekte.
Hayatı güzel kılan sağlıklı yaşamdır. Kalbini koru.
Kalbinizin sesine kulak verin. Düzenli olarak doktor kontrolünüzü ihmal etmeyin. Bursalılar olarak kalbiniz bize emanet.
Kendin ve sevdiklerin için kalbini koru.
Kalbiniz bizimle güven altında.
Sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir kalp dileriz.